Hadi. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba.
Merhaba.
Bugün nereye gidiyoruz Adacığım? Söyle.
Bugün e,
Eee dedi, bilemedi. Bugün Turunç'a gidiyoruz arkadaşlar.
Turunca.
Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, arabaya bindik.
Tekrar merhaba.
Şimdi Ada nereye gidiyoruz?
Hmm, Turunç.
Turunç, aferin kızıma. <laughs> Evet, Turunç'a gidiyoruz. Ee, Marmaris'e yaklaşık otuz kilometre. Ee, denizi çok güzel, çok temiz. Ee, inşallah beğenirsiniz. Ee, iyi seyirler. Orada görüşürüz. Arkadaşlar Turunç'a giderken yine Marmaris İçmeler yolunu kullanıyoruz. Biraz yokuş çıkacağız. Ondan sonra yokuş ineceğiz. Evet arkadaşlar, burası sağdan e, Bozburun, e, Osmaniye, Bayır, Söğüt'e gidiyorsunuz. Direkt devam ettiğiniz zaman da e, Turunç'a doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Turunç'a kuş bakışı bakıyoruz. Böyle güzel bir yer işte. Allah'tan burada da tam yanmadı. Yeşil kaldı şükür. Çok güzel bir yer bu Turunç. Hemen Turunç sağ tarafında çiftlik koyu var. Sol tarafında da Marmaris tarafı oluyor. Arkadaşlar ufak da bir bilgi vereyim. Şu gördüğünüz yer Turunç Otel. Biz de birazdan şurada Can Kafe var. Şu Can Kafe'ye gideceğiz köşede. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü uğrak yerimiz Can Kafe'ye doğru gidiyoruz. Hemen Turunç'un girişinde sola dönüyorsunuz. Denize sıfır bir yer. Eski futbolcu Can abim iş, işletiyor. Herkese orayı tavsiye ederim. Evet, arabamızı park ettik. Ada, yüzmeye hazır mısın?
Evet.
He? Çok mu seviyorsun sen yüzmeyi?
Evet. Evet.
Tamam kızım, hadi yüzelim bakalım. Hadi yürü. Evet arkadaşlar, ben de şöyle gözlüğümü takarak bir imaj değişikliği yaptım. Hadi bakalım denize. Arabayı park ettikten sonra burada Merit Otel, Merit Otel var. Merit Otel'in yanından aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar.
Ben tutarım anne.
Evet arkadaşlar, hemen aşağıya indik. Sahil orada bakın. Can Kafe'nin girişi de burası arkadaşlar. Hemen yeşilliklerin içinde.
Kolay gelsin. Arkadaşlar böyle bir yere geldik gördüğünüz gibi. Can Kafe'nin olduğu yer böyle gölgelik. Çok güzel bir yer. Tam e, Turuncun köşesinde. Bakın şöyle. Turuncun köşesinde böyle bir yer. Çok güzel bir sahili var. Müthiş güzellik arkadaşlar. İleri doğru göstereyim size, şöyle bakın. Buradan sahile iniyoruz. Sahilde böyle. Arkadaşlar buranın denizi çok güzel gerçekten. Bakın ileride boylu boyunca Turuncun sonuna kadar sahili var. Bizimkiler de buraya yerleştiler. Ada, nereye geldik biz?
Ee, Turunç.
Neresi? Evet, Turunç'a geldik. Yüzmeye geldik değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım bir yüzmeye. Evet arkadaşlar, bu Can Kafe'ye geldiğinizde e, fiyatlar da şöyle. Kahvaltı, yumurta, omletler, sandviçler, aperatifler, burgerler, hamburger, cheeseburger. Onların fiyatları da iki yüz lira. Pizza var. Pizzanın fiyatları şöyle, makarnalar var. Deniz ürünleri salata da yiyebilirsiniz. Onların fiyatları da böyle. Böyle fiyat, fiyatlar hakkında bilginiz olsun buraya geldiğinizde. Böyle de kebap falan da yapıyorlar. Böyle bilginiz olsun. İçecek fiyatları da kola, ayran, onlar elli altmış lira arkadaşlar. Biralar bu fiyatta. Evet arkadaşlar, saat ilerledikçe buralara dolmaya başladı. Bakın şöyle cıvıl cıvıl oldu. Bir de bazıları şu sağ tarafta şu plajı kullanıyor. Bakın karşıda. Burası ücretsiz. Orada yüzüyorlar. Tabi buradan her yerin denizi aynı güzellikte olduğu için şezlong bulamayanlar buraya geliyor arkadaşlar. Bu arada biraz önce söyledim mi bilmiyorum. E, şezlongda ücretsiz e, yemek yediğiniz zaman e, şezlongları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Arkadaşlar buranın denizini de göstereyim size. Denizin rengi de böyle. Çok güzel rengi var gerçekten. Bizimkiler de burada. Ada. Ada. Evet, adanın keyfi yerinde. Güzel mi deniz?
Evet.
Evet, ada, adanın keyfi yerinde. <laughs> Adanın tipe bakın arkadaşlar. <laughs> Güzel mi ada? Arkadaşlar şöyle bir uzaktan göstereyim size buraları. Şöyle bir iskeleye çıktım. Şöyle bir yerdeyim. Arkadaşlar biraz önce denize girdim Can Kafe'de burası. Bakın bazı insanlar şu karşıda denize giriyorlar. Şu köşede. Burası halka açık buraları. Can Kafe'de böyle bir yer arkadaşlar. Şu yukarıda restoran var, hemen şurada görüyorsunuz restoran var. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir yer. Tekrar söylüyorum, buraya geldiğinizde şezlong parası vermiyorsunuz. Sadece yediğiniz içtiğinizi veriyorsunuz, o kadar. Evet, artık yavaş yavaş Can Kafe'den ayrılıyoruz. Birazdan giyinip bir de sağa sola göstereceğim size. Evet arkadaşlar, manzara bu Can Kafe'de. Çok güzel bir manzara var. Burası e, Turuncun son tarafı oluyor. E, şöyle buradan da bir çekeyim. Dediğim gibi buraya geldiğinizde şezlong parası vermiyorsunuz. Yediğiniz içtiğinizi veriyorsunuz. Böyle gölge bir yer. Çok güzel. Şöyle ileri doğru biraz daha yürüyeyim, size göstereyim. Bu turuncun özelliği e, buranın arkadaşlar e, denizi açık deniz. E, çiftlik koyu gibi. Denizi tertemiz. Yani gözünüz kapalı buraya gelebilirsiniz yani. Sonuna doğru şöyle bir halk plajı gibi bir yer var arkadaşlar. Şöyle. Burayı da kullanabilirsiniz. Burası halk plajı gibi bir yer arkadaşlar. Şimdi birazdan karşıya geçeceğim. Şu karşıya. Size bir de oraları çekeceğim. Tam tersine buranın. Ee, orasını da görmüş olun. Orası hakkında bilginiz olsun. Bakın. Herkes sandalyesini alan gelmiş oturmuş. Burayı kullanabilirsiniz. Turunca girişte sol tarafta. Demin girerken tarif ettim.
Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Gerçekten güzel. Buradan sonra da oteller başlıyor. Otellerin şezlongları başlıyor. Şöyle mesela bir otel var bakın. Ee, otellerin şezlongları başlıyor. İleride yine otellerin ve e, restoranların e, şezlongları var. Tabii onları ücretli kullanabiliyorsunuz sanırım. Ücretli veya e, sadece yemeğe karşılık veriyorlar mı? O, o kadar bilmiyorum. Bir de diğer taraftan çekeceğim. Sona kadar gideyim. Bir de diğer taraftan çekeceğim size. Burada Pilos Beach diye bir yer var. Yine şurada bir arada e, halk plajı gibi bir yer var. Bakın. Hemen şurada yine halk plajı gibi bir yer var. Şuraya kadar. Burayı da kullanabiliyorsunuz. Burası neredeyse turuncun göbeği oluyor arkadaşlar. Bakın buraya kadar, şu şemsiyeye kadar halk plajı yine. Geldiğiniz zaman e, buralarda şezlong parası vermek istemiyorsanız oturabilirsiniz arkadaşlar. Şu yarıya kadar geldim. Birazdan arabayla öbür tarafa geçip bir de öbür tarafa çekeceğim size. Arkadaşlar ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Burada kalmak isterseniz eğer merkezde. Bu otelin ismi de bakın şöyle. Perios Beach. Perios Beach Otel. Şöyle e, deniz manzara bütün odaları. Burası da güzel bir otele benziyor arkadaşlar. Tam deniz manzaralı. Burayı da tavsiye edebilirim. Yer olarak mükemmel. Tam merkezde bütün, sanırım bütün odalar denizi görüyor sanırım. Çünkü stili öyle bir şeye benziyor. Bilginiz olsun.
Ha, o şey aldı diye değil mi?
Şimdi ortasına kadar geldik turuncun. Oraları çektim size. Şimdi arabaya binip diğer tarafa geçeceğim. Bu çarşı merkezi ve sahilin diğer tarafını göstermeye çalışacağım size. Orası hakkında da bilginiz olsun arkadaşlar. Size göstermek için oraları çektim. Adada annesi bekliyor beni. Arabaya atacağız. Şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Öyle arkadaşlar, Can Kafe'den ayrıldık. Şimdi bir merkeze doğru gidiyoruz. Turuncun öbür tarafına. Biraz önce bahsettim size. Ee, bir de oraları göstereyim size. Turuncun çarşısı buradan başlıyor arkadaşlar. Sağda solda restoranlar, marketler var.
Hediyelikçiler var. Oteller var. Böyle küçük bir yer Turunç. Küçük ama güzel. Evet, şimdi de tam Turunç'un göbeğinden, merkezden sahile doğru iniyoruz. Şöyle bir yoldan sahile iniyoruz arkadaşlar. Evet, burayı da Datça'daki ağaçlardan koymuşlar. O stil yapmışlar. Şöyle bir güzellik vermişler buraya da. Burası diğer tarafı. Biraz önce şu taraftaydık arkadaşlar, biliyorsunuz. Burası da diğer taraf. Şöyle bir de buraları göstereceğim size. Buranın en eski mekanlarından Fidan Kafe'nin önündeyiz. Şöyle ileriye doğru gidelim. Sağlı sollu gösterelim size. Gündüzleri şezlong, geceleri masa arkadaşlar. Gündüzleri şezlong, geceleri de masa atıyorlar buraya. Burası gece. Geçen gördüğüm Datça stili gibi yapıyorlar sanırım. Ona göre ağaçlar dikmişler. Hemen şöyle patika yol var. Denizliken sağlı sol, sağında restoran otel. Solunda böyle ee, şeyler var arkadaşlar.
İkisi, yani ikisi.
Çiçekleri çok güzel yapmışlar. Evet, tam videoluk bir yer bulduk arkadaşlar. Tam videoluk bir yer bulduk. Şunun güzeline bakın. Adı da bayıldı. Burası da böyle bir yer. Çok güzel bir görüntü yapmışlar buraya.
İşte çok güzel bir kafeterya var arkadaşlar merkezde. Tost, çay, kahve bulabilirsiniz burada. Şurada tezgahlar var. El iş tezgahları. Yine merkezde burası da. Şöyle işlerinin güzelliğine bakın. Kolay gelsin. Evet, Ada yine bir şeyler gördü. Ne gördün Ada? Abo, te- oraları tehlike Ada.
Aa, güzeldi kız.
Tehlike oraları. <laughs> Evet, Turuncun ee, böyle bir alışveriş caddesi var.
Güzel kız.
Her türlü giyim, tekstil ee, burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan sonra hemen yine sahil kenarına gidiyoruz. Burası da teknelerin yanaştığı, günlük turlar çıkılan e, bölüm. Şöyle bir e, oteller falan da var ileride. Bu da e, Turuncun tersten görünüşü arkadaşlar. Biraz önce biliyorsunuz öbür köşedeydik, şuradaydık. Buraya geldik. Bir de bu tarafı göstereyim size. Biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle bakın isterseniz. Daha iyi bilginiz olur. Şöyle bir yer arkadaşlar. Evet, günlük tekne, tekne turlarının yarısı e, turda, yarısı da burada arkadaşlar. Bazıları dönmüş. Şöyle marinadan bir yürüyüş yapıyorum. Nasıl bir yer olduğunu hakkında ufak bir bilginiz olur. Şöyle. Ufak bir yer, şirin bir yer. Kafa dinlemek için güzel bir yer burası. Evet, hemen hemen yürüyüş yolunun sonuna geldik. Şurada bir otel var. Şu Turunç Otel. Oraya kadar geldik arkadaşlar. Şurada ufak bir sahil var yine.
Buradan bir dönüş yapıyoruz. Buraya günlük Marmaris'ten turlar geliyor, tekneler geliyor. Ee, esnaf onlarla iş yapıyor. Restoranlar da onlarla iş yapıyor. Şu yamaçlara çok güzel evler ve oteller yapmışlar. Şu yamaçları bir yukarıdan gösterebilirsem. Biraz güneş vuruyor ama şöyle. Arkadaşlar bu e, Turuncu merkezde kafeterya çok güzel. Her türlü tost, hamburger, limonata, çay, ayran, dondurma buradan bulabilirsiniz. Yer de çok güzel. Tam ağaçların altında. Bakın şöyle göstereyim. Buranın fiyatları da uygundur. Evet, merkeze indik tekrar deniz kenarından. Burada dediğim gibi incikçi, boncuklar, dondurmacılar, oteller, restoranlar, her şey bulabilirsiniz burada. Evet, Ada günün sonunda mutlu çünkü dondurması alındı. Değil mi Ada?
Evet.
Afiyet olsun kızım. Evet arkadaşlar, size bugün şu güzel manzaradan veda etmek istedik. Bugün size Turuncu gösterdik. Ee, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyoruz.